Şunu, tamam tamam öbür tarafıma vur, orada dişim ağrıyor.
Gel.
Ben ele mi vurdum kanka?
Ama bak.
Ele vurdum. Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konseptle sizlerleyiz. Bugün ne çekiyoruz Melik?
Bugün hayatta kalmaya çalışacağız.
on iki adet kartımız var. Böyle on iki kartın içinde de malzemeler var tabii. Herkese dört tane düşecek şekilde dağıtacağız. Artık o dört malzemeyle hayatta kalmaya çalışacağız yirmi dört saat boyunca.
Evet, şu an Alper kartları karıştırıyor.
Arkadaşlar şöyle bıraktım.
Bakalım kime ne çıkacak. Şöyle açalım hepsini, yayalım.
Yok, yayma yok.
Bence içinden seçelim. Böyle alalım yani tek tek.
Tek tek çekeceğiz.
Tamam.
İlk başlıyorum o zaman.
Ön, tamam. Herkes birer tane çeksin.
Bir tane çektim ben.
Baştan mı çekelim?
Bir tane de ben alıyorum.
Evet, en başta. Ben aldım.
Sıra bende. Evet, ben de aldım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Sen de.
Son kartlar. Evet, bakalım.
Ben alttan çeksem olur mu?
Hayır, hayır kan karıştırmadan.
<laughs>
Melik, en son kart senin.
İyi. İyi, iyi. Gösterelim mi sırayla?
Tamam mıdır? Evet.
Oo!
Kanat mı çıktı?
<laughs> Çok iyi şeyler geldi
Şimdi
Ödül, ödül mü çıktı?
kanka.
Ödül mü çıktı?
Hı?
Bakayım mı? Bak.
Kameraya gösterelim.
Oğlum.
bana çok kötü çıkmış.
Kameraya göstereceğiz.
Bana çok kötü çıkmış.
Gel Poyraz.
Gel.
Sırayla ilk kartlarınızı söylüyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Teker teker.
Arkadaşlar hemen kameraya gösterelim.
Ben başlıyorum. Balta.
Tekte mi atıyoruz? Ulti açıyorum. Olta.
Kürek.
Şöyle geleyim ben.
Demlik.
Arkadaşlar keser çivi.
Peki çayı neyle yapacaksın? <laughs> Ateş.
<laughs> Ödül kime çıktı?
Suyum var. Az sonra susuzluktan ölürsünüz.
Ödül sana mı çıktı?
Ondan ona çıkmış.
<laughs> Bıçak arkadaşlar.
İp ve branda.
Sandalye.
Hamak.
Şimdi
Oy. Neyle takas, takas etmek isteyen var mı?
Evet, takas isteyen var mı takas?
Ödül çıkmış oğlum, kanat ona çıkmış.
Ödül.
ateş ve kanat bende.
Ateş de çıkmış kanka.
Ben ben aç kalmadım.
O ateş.
Ben aç kalmadım.
O ateş de sende.
Size başarılar artık.
Bu olmaz kanka. <laughs> Yeniden çekmemiz lazım.
Olur kanka. Yo. Yo.
<laughs> Yeniden çekmemiz lazım.
Sandalye.
Yani istersen hamam var ya, ip ve brandayı başka bir şeyle
Ben
Neyle?
takaslayabiliriz.
Bıçakla.
Bıçak olur.
çay içmeye gelmişim.
Tamam.
Sandalyeme oturup odun bulup
Alayım.
Şimdi ip ve brandayı
Tamam.
suyla çayımı
Bıçakla
bıçakla
demleyeceğim.
takasladık.
takasladık.
İp ve branda bende, bıçağı onunla takasladık.
Oğlum bunun her şeyi var şimdi. Sende ne var?
Ben...
Ateş, kürek saçma.
Kürek çok saçma.
Evet.
Ben ben çay içerim. Çay da bende oğlum.
Ateş de bunda.
Nasıl çay yapacağım?
Sende ne var kanka? Sende ne var?
Su, demlik, balta, sandalye.
Tamam, senle bende olta var.
Kanka suyla
Seninle beraber güzel bir düzene kurup şu suda balık tutabiliriz.
Ama bu
Arkadaşımız da bize inşallah ateşini verir.
şey suya karşılık yani bir çakmak veririm kanka. Bir çak.
suya karşılık bir yuduma bir çakmak.
Tamam, bir yuduma bir çakmak.
Tamam, bir yuduma bir çakma okey.
Tamam. Tamam okey.
Senle de balık tutmaya okeyim. Sana yardım edeceğim. Balığı da o çakmakla alır yakarız.
Sen nasıl pişireceksin kanatı? Ben de sana yardım ederim.
Aa, ama aşçımız Poyraz.
Evet.
Tamam o zaman sende ne var?
Günün sonunda bana, günün sonunda bana gelecekti.
Hamak, keser çivi, olta, ip ve branda. Hamak, ke ben de çok kötü benimkiler ya.
Akşam çayı.
<laughs> Su kimde? Su da sende.
Su da bende. Balta da
Su, su çok
Bir daha seçelim kanka.
bende, sandalye de bende. Yo.
Yo.
Hamakla suyu değiştirelim mi?
Bak, sandalyeyle hamak.
E peki hamağı verdin, ipi de vermen lazım.
Yok, hamağın ipi var.
Hayır ip haydi. Aman ipi var.
Tamam.
Neyse ben şu an değiştirmek istemiyorum.
Neyle ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Hiçbir şeyle şu an değiştirmek istemiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bak su şu an en önemlisi bence.
Evet ben de susazdım yemin ederim.
Ben ben de susadım.
Şimdi kana kana suyumu içerim. Sandalyeme otururum. Şurada akarsu var. Akarsu temiz olur zaten.
Ben vallahi akşama kadar hamakta uyurum şimdi.
Yani su dediğimiz de sıfır beşlik su.
<laughs>
Küçük.
Tamam.
Evet küçük su.
Başka suyumuz yok içebilecek.
Şurada bir akarsu var, oradan suyu damıtabilirsek eğer.
Hadi o zaman malzemelerimizi alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Herkes aldı mı malzemesini?
Ben alt su, demlik, balta ve sandalye.
Aldık.
Arkadaşlar brandam, olta takımım, hamamım ve keserim.
Olta.
Bıçak. Bunun içinde de tavuğumuz var arkadaşlar. Ama bu çay senin. Tavuk ve kürek de için.
Evet, çayımı ver.
Yani kürek dediğimizde yanlış anlamayın.
Vallahi en kötü bana çıktı.
Şu bıçaktan küçük.
Küreği ne yapacaksın ki?
Bilmiyorum ki.
Belki şey yaparsan bir yeri kazarsın.
Ben oyun oynarım suda.
<laughs> Bizi izlersin köle gibi bizler.
<laughs> Suda. Tamam o zaman.
Şimdi ben size köleyi göstereyim.
Kanka yer, herkes kendine yer belirler.
Biz önce balık tutalım.
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben free dolaşacağım biraz.
Ateş mateş yakmayacaksın mı?
<laughs>
Ateş yakarsan demliğimi verim de bana bir çay dem.
Şu an, şu an değil.
<laughs> Bize bir çay demle.
Şu an bir... Şu an o zaman o aşağı ineceksek beraber inip takılabiliriz biraz.
Ya tamam o zaman.
Biz balık tutmaya çalışalım. Sen de bizi izle, ne yapalım?
Aynen.
Senin yemeğin var.
Eyvallah.
Benim bıçağım var. Bıçak balığı böyle tutacağım.
Bu taraf.
Kanka bu çok keskin ha.
Ee, dikkat et ona bak.
İçinde var bir sürü taş.
Taş kolay ya, her taraf dolu.
Şeyle çoraplar. <laughs>
Oğlum sen niye çoraplara girdin ki?
Ne bileyim. Yedek çorabım var.
Ben senin yerinde olsam gidip keyfimi çıkarırım vallahi.
Yok, oturacak bir şey yok ki.
Vallahi
Sen önce kendine oturacak bir şey bul.
Evet yap ya da. İstersen beş kanat karşılığında hamamı sana verebilirim. <laughs> Evet.
beş kanat mı?
Harbi mi? Ben olsam veririm. Yemin ederim veririm.
Vallahi beş kanat iyi.
Beş kanat çok iyi. Salak mısın?
Tamam o verecek kanka.
Ben sana... Şimdi takas etme, ben bundan beş kanat alırım bir şekilde. Kanka beş kanat çok iyi.
Beş kanat iyi he, vereceğim.
Beş. Ben çubuk alıp geliyorum.
Arkadaşlar ben gerçekten kampçıyım yani. Balığı bununla tutacağım. İnanmayan gelmesin.
<laughs>
Akşama kadar ne yapacağız burada? Sence tutabilir miyim?
Yani ben burada hiç balık göremedim.
<laughs> Burada görünmez balıklar var zaten. Bak taktiği söylüyorum.
Balık.
Öyle değil. Bak gel şimdi tut bunu kanka. Ha.
Balık. Öyle mi?
Bak hocam. Şunu tutuyorsun, tamam mı? Bak şöyle koyuyorsun.
Tamam.
Tut şimdi. Bak ben de bu taşı.
Yani benim buradaki bütün amacım bunu tutmak mı?
Evet.
Bunu tutunca
Evet bak tutuyorsun, ben de şöyle vuruyorum. Balık oradaysa çıkıyor kanka. Hemen onun içine giriyor, sen pıst yapıp kaldırıyorsun. Tamam, bu kadar.
akşama kadar buradayız.
Tamam işte.
Ben çubukla görürüm. Kanka bura derin ya, bak bunu buraya koyacağız böyle. Şu şekilde sabitlememiz lazım bunu.
Ee, balık da yanından vurup geçecek.
İçine oğlum şey atacağız.
Ee, iyi de içine girdiği zaman çıkar oradan.
Mısırın falan yok mu senin? Küspe var. Çıkamaz işte, onu şöyle ayarlayacağım bak.
Nasıl çıkamıyor?
Tam şöyle burada küspe duracak ya.
Çok mantıksızca bir şey söyledim.
Niye? Küspe olur aslında.
Birden bir çıkarsam domates, biber, bir tane alabalık. <laughs> Niye abi?
Bugün kardeşim biliyorsun ateş yakma konusunda.
Çaktırma.
Hı.
Çakmağım var.
Enayi balık arıyor. Bulsa nasıl yapacak acaba?
Hı? Kanka. Bana on kanat ver bugün buna ızdırap olayım.
Tamam.
on kanata on ver.
O zaman on kanata FETÖ'ye Poyraz'a kışkırtma.
on kanata kışkırtma mı?
Ama sürekli zorbalıyoruz onu.
Tamam.
Tamam mı? Poyraz'ı sürekli zorbalıyoruz.
Bak bak balık buldum bak.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Getir düzeneyi buraya kuracağız.
on kanata.
Ama onun onun
Getir.
Oraya nasıl gittin sen?
çok sonra haberi olacak.
Şuradan.
Kanka atayım kur olur mu?
Tek yapamam çünkü bunu.
Ben bunun karşılığında ne alacağım? Ben şimdi sana yardım ediyorum ya. Ben karşılığında ne alacağım?
Oğlum her şey karşılıklı mı oluyor?
Her şey karşılıklı kanka.
Tamam o zaman ver kanka.
Al ben gideceğim çayımı demleyeyim. Al kanka. Yürü kardeş. Kardeşim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sen de balık buldun da gelirsin. Bulamazsan seni pişirip yerim. Aparat hazır şimdi. Küspeyi ver, içine bir yem koyalım.
Arkadaşlar şimdi balık malzemesinin içinde küspe vardı. Bunu buraya koyacağız. Şöyle göstereyim. Balıklara bir tuzak yapmaya çalıştık. Umarım başarılı oluruz. Yoksa bugün aç kalacağız. Tabii ben Melih'i kandırmayı düşünüyorum. Melih'i kandırırım. Alper de öküz değil, bir bardak çay verir yani en azından.
Bir bardak çayı ne zaman veririm biliyor musun? Melik'ten bana beş kanat getirdiğinde.
<laughs>
Yoksa benden hiçbir şekilde çay alamazsınız. Günün anlamlı özeti çay.
Ben çay da içmiyorum. Balık da yemiyorum. Şey balık da <laughs> tutamıyorum. Kanat da yemiyorum.
Balık yemiyorum değil, tutamıyorum. Şimdi odun bulup oradan vura vura gelmemiz lazım. Biraz da oraya mısır atmamız lazım. Mısır var mı?
Evet.
Mısır var mı?
Mısır var.
Gözlerinize inanamayacaksınız. Tam bir çakal çıktı. Hayatı yalan dolan kameralara saldırdı. Özellikle birini seçti, saldırdı. Kamera ayırıyor, hak yiyor.
Arkadaşlar Melih'in kanadından çaldık bir kilosu. Normalde iki kiloydu. Biz Melih bir kilo diye biliyor.
Ben yedi yüz elli yedi yüz elli yaptırdım.
Oğlum yoruldum ya.
Bu kuş yedi yüz elli zannediyorum.
Evet. Yani biz yemek yiyeceğiz Melih'in haberi olmadan ama ateş de onda.
Susadım.
Şimdi bende hamak var.
Yoruldum kanka.
İstersen hamamı şöyle açarım, ikimiz beraber oturabiliriz.
Susadım.
Bir yudum içebilir miyim?
Vay.
Bir yudum içeyim mi?
Allah rızası için. Benim bir planım var. Fikrim var yani.
Hı.
Tüm eşyalarımızı ortak kullanalım. Ben de size birer bin lira vereceğim.
bin liraya ben okey değil.
Ama herkes herkesin şeyini kullanacak.
<laughs> Sen, senin hiçbir şeyin yok değil mi?
Yo, benim var kanka.
Ne var?
Hamakta yatarım ben akşama kadar.
Bitti.
Aç karnına, susuz, aç.
Belki balık gelir. Ben ne yaparım?
He, balık gelmiş. Senin de bir suyun var kanka. Yani burada kabul edecek kişi sensin aslında.
Yok değilim. Ben, ben senin hamağını ne yapayım?
Bu adamın her şeyi var. Yatarsın içinde.
Brandanı ne yapayım?
Böceklerden korunursun.
Branda.
Evet.
Ben şu an var ya o kadar iyiyim ki. Ben sonra bir çay demlerim onun ateşi.
<laughs> Neyle?
Gel seninle ittifak olalım.
Abi şu an en mantıklı adam benim bak.
Evet.
Tekliflerinizi bana yapın.
Kanka sen şu an niye yaranmaya çalışıyorsun?
Tamam, tamam.
Hadi çık.
Ve ben diyorum ki güzel bir kamp geçirelim.
Tamam git hadi. Geçir.
Seninle konuşmuyorum şu an. Şu sudan içelim.
Benden bir isteğin var mı? İçeceğim mi ondan? Bak sen içerken orayı içemezsen.
<laughs> Kanka bak ben sana çok güzel bir kanat yaparım.
<laughs> İçerken bana haber verin.
Hı.
Güzel de pişirir yeriz. Brandamı şuraya saracağım, tamam mı? Şuraya gölgelik gibi.
Alt, ha üstüne bağlayacağım.
Evet.
Ha ben sandım altına bağlamayacak.
Yandan bağlayacağım kanka.
Altına koymayacak, sarmayacak.
Ha bu iki ağaç iyi evet.
Yandan bağlayacağım alttan.
Hı.
Üstüne de kaldıracağım. Hamamda kurup akşama kadar uyurum.
Sen bir git taş bul. Gel.
Ben gidip taş arayacağım. Oğlum aslında bu iyi de bak mesela iyi ama çok kalın.
Evet.
Değil mi? Çok kalın.
Ateş geçmez ondan.
Geçmez.
Biraz ince, me- ince mermer gibi bir şey bulman lazım.
İnce bir şey lazım. Bak şurada taşlar var. Bunları kullanırım. Bak bunun direkt üstüne koyabileceğim bir taş lazım. Bunları nereden bulacağım ki ya?
Suyun içinde de vardır.
Suda vardır da çok ıslak değil mi su?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ona bir mekanizma yaparsan geçer ateş.
Hı?
Bunun biraz daha büyüğü olsa
Tamam, bir, iki, üç, dört kanatlı.
ben bir şey arıyorum.
Ne karıştırıyorsun?
Evet. Poyraz'a kanat karşılığı ateşi yap yaktırıyorum.
Bir şeyler arıyorum.
Tavuğu da yaptıracağım. Aç kalmayacağım. Alper'e de kanat vereceğim, çay içeceğim, su içeceğim.
Abi win-win bu olay.
Tam benden uzak dursana.
Kazanan ben yani.
Yarım bardağı.
Kanka.
<laughs> Ah.
Az uzat.
Oo, bu iki bardak.
Salak, ip vermezsen çay demleyemem ki.
Neden?
Şu sonuysa ben çay demlerim.
Çay demlemene yardım ederim.
Sorun yok. Bana çok ip lazım.
<laughs>
Sen ipi ne yapacaksın? Bunu
Çay demlerim.
Demliğin yarısı sana, <laughs> yarısı bana kanka.
suya koymayacaksın.
Yok kanka.
Tamam o zaman.
Git kanka, ben çayı başka türlü de demlerim. Ben sadece iple daha iyi bir şey yaparım diye düşündüm. Çayı taşın üstünde demlerim.
Tamam kanka, sen çay taşın üstünde demle o zaman.
Ben bir su içeyim.
Of, içmem lazım ya.
Siz <laughs> ne dinliyorsun Allah Allah.
Hı.
Ama söylemeyeceksin.
Tamam söz.
Siz suya geldiniz ya.
Hı.
Ben onun suyunu içtim.
Kim dost kim düşman şimdi göreceğiz.
Vay vay.
<laughs>
Ne anlattı kanka?
Lan, küfür etti kanka
Kulaktan kulağa oynayak ya.
Kanka tamam, ne kadar istiyorsun İp?
sana.
Hepsini.
An.
Ne yapacaksın sen şu an?
Karşılığında Melik
Bunlar ikisi biri olacak. Ben bunları küstürmem lazım.
Lan neyse bir şey ısırdı biliyor. Ve kanadı da.
karıncadır.
Bilmiyorum.
Benim de ayaklarım perişan halde valla.
Bir şey diyorlar. Bakalım ne konuşuyorlar.
Şimdi ne yap?
Bir şey anlatıyor orada.
Sen ne karıştırıyorsun?
Ben tek başıma ne karıştıracağım? Her yere iki kişi siz gidiyorsunuz.
Valla benim ayağım kanadı, ona geldim.
Arkadaşlar böyle bakın tatsızlık çıkacak.
Sen neye gittin?
Gelin malzememizi birleştirip güzel bir şey yapalım.
Ne? Ya oğlum işte senin malzemen çok kötü.
Hamak kanka, hamak. Bu kampın vazgeçilmezi hamak.
Ne? Hamak.
Evet.
Ne yapacaksın hamakla?
Yatacağım.
Git yat hadi. Yaptın he. O seni taşımaz ki.
Evet, hamam hazır.
Çık bakayım.
Şu iple de kendimi asarım.
İş.
Baktın mı düzeneye balık gelmiş mi? Baktın mı?
Buraya balık gelmez kanka. Sen ona çıkamazsın ki.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bu iki it ittifak kurdular. Ben de hamak uzanıyorum hamakta.
O şeyin kü, eski pis külleri temizleyip atacağım.
Çünkü bana bir şey çıkmadı. Hamakta yatıyorum.
Hı, beş.
İnşallah bana yemeklerinden verirler. Yoksa gerçekten aç kaldım.
Böyleymiş he.
Çok sivrisinek var.
Oy aman ha.
Her yerimde ısırdılar.
Güzel la, yine kötü bir şey.
Bunlar da beraber ittifak kurdular.
Pis malzeme değil yani. Bak bunu yıkadım, bu temiz.
Ben biraz sudan içmiştim zaten. Ee, biraz da tavuk var ama ateşim yok. Hiçbir şeyim yok. Bakalım. Umarım benimle yemeklerini ve suyunu paylaşırlar. Çay çok çay canım çekiyor şu an sadece. Bakalım. Çok acıktın mı?
Biraz açım evet.
Üç kanada ha, okeyim ben. Üç kanada her işini hallederim.
Üçe.
Üç kanat.
Tamam gel.
İstersen sen de hamakta dinlenebilirsin biraz karşılıksız.
Allah Allah.
Gel kanka.
Üç kanat. Üç kanat.
Üç kanat yeter.
Kanka asıl Poyraz çok acıkmış.
Hmm, ben biliyordum. Bu birazdan dedi ya ben hamağa geçip uzanacağım.
Bu arada Alper.
Hemen muhtaç oldu.
Hayır, ben Melik acıkmış diye yapıyorum.
Hemen muhtaç oldu.
Kanka sana yardım edeceğim.
Çalışmıyor. Benimki de çalışmıyor. Git.
Sana hamakta uzan.
Bırak lan.
Tamam dur.
Bende keser var.
Bırak.
Gel bende keser. <laughs> Boş yer bu iti. Gel kanka. Aa kanka keser gel. Hah. Ne yapacaksın? Söyle ben yapayım.
Sen ne güvercin bir adamsın ya.
<laughs> Kanka.
Ama bak senin ince yerin çay. Bak ben burada bir tavşan kanı çay.
Yo ben çay iç, ben bugünden sonra çay sevmiyorum.
Oğlum.
Ha özür dilerim, özür dilerim. Ha, vallahi böcek var.
Aynı vurdu.
Ben
Aynı vurdu. Baltayla.
kanka.
Alper sen biraz git hamakta dinlen.
Yok kanka.
Benim oğlum sandalyem var. Senin neyin var?
Valla benim hiç oturacak bir şeyim yok. Pantolonum ıslak.
Yani yemek çıktı, karnım doydu. Oo.
<laughs> Akıllara hemen o ilk video geliyor.
Götüm.
<laughs> Karnın doydu. Canım balık mı istiyor?
Götüm kalktı kanka. Kalktı.
<laughs> Arkadaşlar az önce Alpergil buraya geldikleri zaman ben <laughs> sularını çalıp içtim sularından. O yüzden susuzluğum gitti. Biraz içtim ki anlaşılmasın. E, yemekle de Melik'le anlaştım. Bakalım. Yemeği de yedikten sonra hamamda güzelce dinleneceğim. <laughs> Benim için keyifli bir video. İyi gidiyor yani şu an. Düzeneğimi gösteriyorum.
Düzeneğini göstermiyorsun. Orada bir şeyler anlattın kameraya.
Evet. <laughs> Hayır bir şey anlatmadım. Düzeneği nasıl yaptığımı anlatıyorum. Doğada hayatta kalma videoları.
Ben yaptım.
O yapmış. Olsun. Suyunu içtim. <laughs> Çok keyifliydi. <laughs> Yemek de yiyeceğim birazdan.
Bir şeyler planlıyorum.
Hmm. Evet arkadaşlar ben yedim doydum. Bu tavuklarım da fazla kaldı. Şimdi bu kalan tavuklarla bu ikisini birbirine düşüreceğim. İyi izle. Alper sen hala küs müsün?
Evet.
Neden?
Suyumu içmiş. İçmişsiniz.
Ben bilmiyorum kim içmiş kanka.
İkinizden biri suyumu içmiş de kanka. Bu ne kanka?
Ama kanka şuna bir bakar mısın?
Kanka ne istiyorsun buna?
Şimdi bak.
Vallahi suyum yok, demliğim var sadece.
Ben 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 yedim doydum. Tamam.
Çok yedin sen, bir kilo yedin ya.
Çok yedim.
Arkamı döndüm ya.
Şimdi bunu bunu sana veririm. Ama bunu verirsem bak o orada uyuyor, tamam mı?
Ee, ne? Ne? Ne kanka? Tamam.
Gideceksin onu düşüreceksin hamaktan. Kabul mü?
Gel.
Oğlum ya. Yarasın. Kardeş ye. Ye, orada yine var ye. Ye.
Vallahi bir tane daha vereceğim mi?
Vallahi vereceğim söz. Orada yine var. Orada dört beş tane daha var. Onlar arttı daha yiyemedim.
Pislik yapacağım.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız lan.
Kanka. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sırtım ağrıdı la.
Kanka o istedi. Melik istedi.
Kanka niye? Niye böyle bir şey yaptınız?
O istedi. Bana geldi dedi ki bir tane kanat vereyim.
Oğlum
Poyraz'ı düşert. Ben de seni bir kanada sattım kanka.
bir kanat için mi yani kanka?
<laughs>
He? Oğlum sırtım ağrıdı.
Orada var kanka yine.
Hain Melik, bir tane kanat istedim vermediniz.
Kanka orada var, yine vereceğim, söz verdim.
Orada var mı?
Var.
Siz yediniz mi?
Kanka sen yiyemezsen. Video dışı o. Vallahi yiyemezsen.
Bu mu kanka?
Yiyem.
Alın kanat size.
Kanka ne yaptı?
Alın yiyin kanka. Yiyin. Oğlum sırtım
E siz...
Kanka niye öyle yaptın?
ağrıdı yemin ederim.
Çocuk onu bize ayırmıştı.
Geç ye kanka, sen hak edersin bunu. Tam ağzına layık şimdi.
Kanka yaptığını ayıp ama. Biz, biz sana orada şaka yaptık.
Geç ye kanka. Hayır ama öyle şaka mı olur kanka? Ben suyum yok, yemeğim yok, ateşim yok, uyuyacağım, ne yapacağım?
Komikti ama. Ama çocuğun...
Al geç ye kanka. Al.
Kanka ben yedim, onu size ayırmıştım.
Al kanka. Bu tam senin ağzına layık.
Niye?
Al geç otur ye.
Yemeyeceğim kanka. Hepsi pislenmiş.
Hayır yaptığınız iş mi kanka? Vallahi sırtım ağrıdı ya.
Hele gerçek kanka ne yapmış Allah'ını seversen. O kadar mermer. La nimet oğlum nimet. Ben <laughs> terligine.
Kanka gidin Allah'ın seversen.
Onu niye yaptın?
Niye ya?
Tavuğu döktün zaten. Tavuğu döktün zaten.
Şeytan Melik.
Kanka benim suyumu kim içti o zaman?
Kanka ben bir şey yapmadım.
Bir de ben işte.
Sen mi içtin?
Ben işte.
Oh iyi yaptın.
Ben de o iyi yaptım.
Burada ben bunu komple suya basayım sen de gör. Açılmıyor ki burayı nasıl bağladın? Kanka niye attın sandalyemi suya ya?
Hak ettin çünkü.
Senin yüzünden bir tane kanada yaptığına bak.
Yemeğini yedin mi?
Keşke ikinciyi de yeseydin Alper.
Hey ya, ben niye direkt bir tane yedim başladım ki ya? Oğlum çok açım. Sen ne yiyeceksin şerefsiz?
Ben her zaman tedarikli gezerim.
Hele bak.
Her zaman.
Balık yemeği yiyor ya.
Ben yedim doydum.
Yiyor musun Alper?
Ya gideyim sandalyeyi alayım ya.
Gel. Gel.
Ver bunu kanka.
Yiyor musun?
Ya sandalyemi attı ya. <laughs> Kendimi görünce bir... <laughs>
Neyse bunlar aç kaldı kanka.
Terliğimi getir. <laughs> Terliğimi getir.
Ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hayatta kalma videosunun ilk serisiydi. Ben hayatta kalamadım. Başaramadım yani.
Valla ben başardım. Karnım da doydu.
Abi o kadar şey bana da çıksa ben de
Mutluyum.
<laughs> Yani
başardım. Ateş, kanat, bıçak.
Mutluyum.
en temel şeyler ona çıktı. En gereksiz malzemeler bana.
Bir şey daha var.
Bir Alper'in suyu vardı, onu da ben çok güzel afiyetle içtim, ondan <laughs> habersiz.
Sen içtin değil mi?
Evet.
İyi yaptım ben de.
Onu ben... Öyle bir şey yok kanka. <laughs> Niye o kadar sert vurdum ben?
Sen
Gel, ha özür dilerim. <laughs> Tamam.
niye?
Tamam bu yo vurdu.
Bak vuramadım kolumu. Gel buraya.
Yo ben ne alaka kanka?
Vurduk ha. Tamam kapanışı yapalım.
Sen niye sen niye hayatta kaldın?
Ben kalırım kanka.
<laughs> Arkadaşlar Alper beni bir kanada satmış. O yüzden o tokat hak etti o.
Sen de olsan sen de satardın.
Eğer videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız beğenip, takip edip abone olmayı unutmayalım. Yorum da yapın bol bol.
Evet ya, bir abone olun ya.
Yani bu arada Poyraz tavuğu devirmeseydi Alper'e de bir şey yaptıracaktım.
Ama ne yapayım ben devirmek zorunda kaldım yani kanka.
Poyraz'a tavuk verip.
Zorunda kaldım ne kanka? Düştüm, bir şey mi oldu?
Düştüm düşerttim mi kanka? Neyse arkadaşlar ikinci video ile inşallah sizlerle olacağız.
Düştüm. Neyse. Ben
Gelme, devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayalım.
Evet, lütfen beğenip abone olalım arkadaşlar.
Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.